Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda logaritma fonksiyonuyla bulunuyorum. Logaritma fonksiyonu nedir? Neden üstel fonksiyonu? Logaritma fonksiyonunun öncesini anlattık. Hemen bir kazanımlara bakalım. İlk olarak bana diyor ki logaritma fonksiyonu ve doğal logaritmanın ne demek olduğunu bileceksin. Log x, log a tabanında x, ln x, e, e üzeri x'in ne demek olduğunu bileceksin. Bir kere burada hatırlatmamı yapayım. İleride bir kere daha yapacağım. E eşittir 2.71'dir. Bunu söyleyelim. İlk önce logaritmaya neden gerek duyuluyor? Onunla başlayacağım ben. Logaritmaya neden gerek duyuyoruz? Çünkü şöyle denklemleri çözmeye ihtiyacımız var. Mesela 2 üzeri x eşittir 3. Yani adam bana şu soruyu soruyor. 2'nin hangi kuvveti 3'e eşittir? Siz şimdi üstel fonksiyonla, üstel ifade ile alakalı bilgilerinizle bu soruyu çözemezsiniz. Bu soruyu zaten siz hiç çözemezsiniz de hiç olmazsa x'in yerine ne gelmesi gerektiğini bulmanız gerekiyor. Onun için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biz diyoruz ki x eşittir logaritma 2 tabanında 3. Bunu nasıl çevrildiğinden sonra anlatacağım ama şimdi şunu söyleyeyim. Logaritma 2 tabanında 3 size bir soru soruyor. Matematikte her şey sorulardan ibaret. Logaritma 2 tabanında 3 size şu soruyu soruyor. Diyor ki 3 2'nin kaçıncı kuvvetidir? Bunu soruyor size. Mesela başka bir soruyla devam edeyim. Logaritma 5 tabanında 25. Aynı şeyi burada soruyor. Diyor ki 25 5'in kaçıncı kuvvetidir? Kaçıncı kuvvettir? 2. İşaretle geç gibi oluyor. Bunun cevabı bana x'i veriyor. Aslında burada da aynı soruyu soruyor. Dikkatinizi çekiyorsa. X 2'nin kaçıncı kuvveti 3'tür. X'inci kuvveti x o zaman buna eşittir filan falan diyebiliyorsunuz. Orada ilk önce bir çevirmeyi anlatacağım. O dönüşümün ne demek olduğunu anlatacağım. Neden öyle olduğunu anlatacağım sonra da. Şimdi arkadaşlar a üzeri x eşittir b ise bu kısmı önemli. A üzeri x eşittir b ise bir üstel ifade bir sayıya eşitse bunu ben logaritmaya çevirebiliyorum. Dikkatinizi çekiyorsa burada tabanda a var, üstünde x var, karşı tarafta b var. Yani taban ve üst kavramları önemli. Logaritmada bu kavramları çok sık kullanacağım. Ben bunu logaritmaya çevirirken şöyle düşünüyorum. Logaritma yazıyorum. Burada tabanda a mı var? O zaman logaritmanın tabanında a olacak. Taban hiç değişmez. A'nın üstündeki sayı ile karşıdaki sayı yer değiştirecek. Yani karşıdaki sayı A'nın tepesine gelecek. A'nın üstü karşı tarafa geçecek. Olur diyeceğim. Mesela örnek. Şöyle yazabilirim. 5 üzeri 2 eşittir 25 ise logaritma çeviriyorum şimdi üstel ifadeyi. Taban ne var? 5 var. 5'i aynen yazdım. Tepesinde 5'in 2 var. 2 karşı tarafa geçecek. Karşı taraftaki de 5'in tepesine gelecek. Aha da böyle olacak diyeceğim. Olayımız bundan ibaret arkadaşlar. Bunun tersi de geçerli bu arada. Mesela logaritma 7 tabanında 49 nedir? İşte x olsun. Sallıyorum şu anda. Ben bunu aynı şekilde üstele çevirebilirim. Logaritmanın tabanında 7 var. Üstünde 49 var. Karşı tarafta x var. Taban değişmeden üstele çeviriyorum. Tabanda yine 7 olacak. Karşı taraftaki 7'nin tepesine gelecek. 49 karşı tarafa geçecek. Buradan x'in 2 olduğunu görebilirsiniz. Sadece bu dönüşümü bilmeniz bile logaritmada bayağı bir soruyu yapabilmeniz manasına geliyor. Bayağı bir zorlanabileceğiniz sorular çıkabilir ama yine sadece bu özelliği bilerek yapabilirsiniz soruları. Sadece hafiften zorlanırsınız. Peki neden böyle? Çünkü yani bu dönüşüm neden yapabiliyoruz? Çünkü aslında logaritma fonksiyonu şurada yazıyordur belki. O yüzden oraya bir bakayım. Şu kenarda kalsın. Evet, logaritma fonksiyonu ile üstel fonksiyon ilişkili. Nasıl ilişkili? Evet. Şöyle ilişkili arkadaşlar. Logaritma fonksiyonu aslında üstel fonksiyonun tersi. İlk önce bir üstel fonksiyonu yazacağım şuraya. Üstel. Üstel fonksiyon neydi? F R'den R artıya fx eşittir a üzeri x şeklindeki ifadeler üstel fonksiyondu. Bu arkadaş da a'nın sıfırdan büyük ve 1'e eşit olmayacağını söylüyorduk. Peki logaritmik fonksiyon ya da logaritma fonksiyonu nedir? Şudur arkadaşlar. Şimdi f'in tersini alıyorum. Bu f'in birebir ve örten olduğunu bir önceki videomda söylemiştim. O zaman f'in tersi bir fonksiyondur. R artı ile R yer değiştirir tanım ve değer kümeleri. Demek ki logaritmanın tanım kümesi pozitif reel sayılar. Onu görebiliyorum. Ve f'in tersi x şuna eşittir arkadaşlar. Logaritma a tabanında x eşittir. Bunu logaritmaya çevirmiş oldum. Buradan ben birkaç tane şey görebiliyorum. Birincisi tanım kümesini burada açıklamış olalım. Birincisi burada a sıfırdan büyüktür. Çünkü aynı a'lardan bahsediyorum. A 1'e eşit değildir. Çünkü aynı a'lardan bahsediyorum. Buradaki x de pozitif olmak zorunda çünkü aha da burada yazıyor. O zaman ben bunu kullanarak soru çözebilirim. Mesela bana sallıyorum şöyle bir soru sorsa fx eşittir, şuradan bağımsız hepsinden. Fx eşittir logaritma x tabanında 10 eksi x gibi bir şey söylese, bunun işte tanım kümesi nedir, en geniş tanım kümesi nedir diye bir şey sorsa, burada 3 tane şey yazacağım. Logaritmanın tabanı Üstel fonksiyonun tabanı aynı olduğu için 1 olamaz. Tabanı sıfırdan büyük olmak zorundadır. Ayrıca üst tarafına yazdığım şey pozitif olmak zorundadır. O zaman x'in 10'dan küçük olduğunu buldum. 10'dan küçük sıfırdan büyük, yani 0-10 aralığındaki sayılar var. 1 yok. 1 olamıyor. <clears throat> Bunu da söylemiş olalım. Biri fonksiyona diğer fonksiyonun tersi dediğim anda ortaya bu çıkıyor. Logaritma fonksiyon grafiği üstel fonksiyon grafiğinin yararlanarak çizilir ve y eşittir x doğrusuna göre <clears throat> simetrik olduğu belirtilir. Neden? Çünkü iki fonksiyon birbirinin tersi ise y eşittir x'e göre simetrikler. O zaman çizelim. Az önceki, bir önceki videomda, ben az önce çektiğim için az önce diyorum. Bir önceki videomda 2 üzeri x'in grafiğini çizmiştim. Bu y eşittir 2 üzeri x. Bu y eşittir x. Bu da y eşittir logaritma 2 tabanında x olur. Bu ikisi birbirine göre simetriktir. Bu birden geçtiği için y ekseninde birden geçtiği için bu y ekseninde birden geçer. O zaman üstel artan olduğu için 2 üzeri x artan olduğu için logaritma 2 tabanında x'in de artan olduğunu görmüş olurum. Burada buraya geldim. Grafiğinden nelerin artan nelerin azalan olduğunu az önce söyledim ama bir kere daha söyleyeyim. Şöyle y, şöyle x. İşte 2 üzeri x'i 3 üzeri x'i çizmiştim. Şimdi de logaritma 2 tabanında x'i, logaritma 3 tabanında x'i çizeceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki tersine döndüğü için simetrini aldığım zaman üstteki altı alttaki üste geldiği için burası y eşittir logaritma 2 tabanında x. Burası y eşittir logaritma 3 tabanında x olacak. Bu sefer de tam tersinden bahsediyorum. Ters fonksiyonlar olduğu için. Taban 1'e ne kadar yakınsa o kadar dik bir fonksiyondan bahsediyoruz. 2, 3'ten daha yakın olduğu için 1'e logaritma 2 tabanında x daha hızlı artıyor. Artan fonksiyonlar. O zaman onu da yazalım. A büyüktür 1 ise logaritma a tabanında x artandır yazmış olalım. O zaman bir de tersini çizebilirim ben bunun. Hadi tersini çizeyim. Y, x. Şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu arkadaşlar logaritma 1 bölü 3 tabanında x. Bu da logaritma 1 bölü 2 tabanında x olacak. Az sonra söyleyeceğim zaten logaritmanın özelliklerini bir sonraki videoda söyleyeceğim. Bunlar işte logaritma 2 tabanında x ile logaritma 1 bölü 2 tabanında x birbirinin x eksenine göre simetri, çünkü eksilisi olacak. Az sonraki özelliklerde görmüş olacağım.
Aslında şunu da bilmek güzel olur. Ben logaritma 1 bölü 2 tabanında x, logaritma 1 bölü 3 tabanında x, logaritma 2 tabanında x, logaritma 3 tabanında x derken ben bir üssü bulmaya çalışıyorum. Benim için üs önemli. 2'nin kaçıncı üssü x'tir? 3'ün kaçıncı üssü x'tir diye bulmaya çalışıyorum. 3 daha büyük bir sayı olduğu için daha küçük bir üsle aynı sayıya ulaşır. Yani mesela 3 üzeri x 200 sallıyorum şu anda. İşte 2 üzeri x eşittir 200. Yani bunların cevaplarının birinin 200 olmasını istiyorum. Aynı ne diyelim burada? Burada logaritma 3 tabanında 200 var. Burada logaritma 2 tabanında 200 var. Aynı x değerini yerine koyduğum zaman cevabın ne çıktığını bulmaya çalışıyorum. Aslında üssü bulmaya çalışıyorum. Şimdi cevaplar aynıysa, yani 200'ü koyduğum zaman ne çıkar diye bulmaya çalışıyorsam 2'de daha büyük bir şey çıkacağını biliyorum. Neden? Çünkü 2'nin üssünün daha fazla olması lazım ki 3'ün üssüyle aynı sayıyı elde edebilelim gibi de düşünebilirsiniz. O yüzden daha dik diyebiliriz dedim. Şöyle bir düşündüm. Şu anda burada anlatmam gereken çok daha fazla farklı bir yer yok. Sadece logaritmanın ne demek olduğunu bilmeniz gerçekten çok fazla işe yarıyor. Mesela geçen seneki bir sorudan örnek vereceğim. Şunun ne kaç olduğunu az çok bulabiliyor muyuz? Mesela logaritma 2 tabanında 5 nedir? Kaça yakındır? Kaçtan büyüktür? Kaçtan küçüktür? Gibi şeyleri bulabiliyor muyuz? Evet, çünkü ben şunu biliyorum. Logaritma 2 tabanında 4 nedir? 2 tabanında 4. 2'nin kaçıncı kuvveti 4'tür? İkinci kuvveti. Logaritma 2 tabanında 8 nedir? Logaritma 2 tabanında 8. 2'nin kaçıncı kuvveti 8'dir? Üçüncü kuvveti. O zaman logaritma 2 tabanında 5 bunların arasında olduğu için, yani 5 4 ile 8 arasında olduğu için logaritma 2 tabanında 5 de 2 ile 3 arasındadır. Mesela bu kadar şeyi bilerek geçen sene bir soruyu çözebiliyordunuz zaten dedim ve bunu da bitirmiş oldum arkadaşlar. Logaritmanın özellikleri, denklem eşitsizlikler videosu bayağı bir uzun video olabilir bunlara göre. Orada görüşelim dedim. Hoşça kalın.